ABCD dikdörtgen AF ve BE birbirine dikmiş gördüğünüz gibi. DE'yi 4 vermişiz. AF ile BE tüm alanı 3 eşit parçaya bölmüştür. Buna göre x uzunluğumuz kaçtır diyoruz. Bakın sevgili arkadaşlar, hemen şu AE'yi birleştirelim. Bakın ne yapmış olduk? Burada bir üçgen oluşturmuş olduk. Ve bu üçgenin alanı bu dikdörtgenin alanının yarısıdır sevgili arkadaşlar. Dikdörtgenin alanı 3S olduğu için yarısı 3S bölü 2'dir. Bakın S burada olduğuna göre S çıkarırsak S bölü 2 kalır şu bölgeye. Şuradan tamamı S olduğuna göre buraya da S bölü 2 kalmıştır. Bakın buradaki alanımızı yazmak istersek 4 çarpı x bölü 2 eşittir S bölü 2'den. S'i x cinsinden nasıl yazdık? 4x olarak yazdık. Geliyoruz buraya 4x yazıyoruz bakınız. Buraya y desek burası da x'tir. O zaman x çarpı y bölü 2 eşittir 4x'ten. Bakın x'ler gitti, y eşittir 8 olarak bulundu sevgili arkadaşlar. Peki açılarımıza bakalım. Buraya A desek, buraya da B desek A artı B 90 mıdır? Evet, o zaman burası da A'dır. 90'dan dolayı burası da B'dir. Bakın AB 90, AB 90, bu iki üçgen benzer üçgenlerdir. Alanlar oranı da 1 olduğu için eş üçgenlerdir arkadaşlar. Dolayısıyla bakın B'nin karşısı burada 8 ise burada B'nin karşısı 8 olacaktır. S'e 8 gelmişse S bölü 2'ye de 4 gelir. EF uzunluğunda 4 olarak buluruz. Gördüğünüz gibi BE uzunluğunu 12 bulduk. EC uzunluğunu 8 bulduk. Şimdi de Pisagor'dan hemen x kare artı 64 8'in karesi eşittir. 12'nin karesi olan 144. X kare eşittir 80. X eşittir 4 kök 5 olarak bulunur. Cevabımız C'dir.